Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi haftalar diliyorum, iyi bir ay diliyorum. Temmuz ayında hepinize bol şans, bol kazançlar. Hafta açılışından önce Borsa İstanbul beklentileri tabii ki merak ediliyor. Baktığımızda 10.647 seviyesinde haftalık aynı kapanışımız geldi. Kötü bir kapanış gelmedi endeks bazında ama hisse bazlı tabii ayrışmalar devam ediyor. Örneğin şöyle bakacak olduğumuzda Kardemir, Demir Çelik'e baktığımızda biz bir 28 lira hedefi var demiştik kısa vadede ilk etapta. Burayı tamamlayıp 30 liranın üzerine yerleşti mesela. Bunu da dip bölgelerdeyken yapmıştık. Ben küçük yatırımcının özellikle psikolojisinin bozulduğu, baskılandığı, ümitlerinin çöktüğü noktada hisselere girişleri daha çok tercih ettiğimi hep belirtmiştim. Şimdi böyle ayrışmalar çok fazla var endekste. İşte bankalar kısa vadede patinaj yapıyor, holdingler keza yine aynı şekilde. Turizm tarafında birkaç hisse yine aynı şekilde. İşte beklentileri karşılamıyor havacılıkta vesaire. Ayrışma da ön planda. Bunları düzgün okumanız gerekiyor. Düzgün tercihler yapmanız gerekiyor. Öyle bir noktadayız. Yarın da Sayın Bakan Şimşek'in Bloomberg ve Habertürk ortak canlı yayını olacak saat 9.30'da yarın itibariyle. Tabii mevzu gri liste olacak, sıcak para girişi olacak, enflasyon olacak. Çarşamba günü de enflasyon rakamları gelecek. Merkez Bankası'nın kararı olacak. Geçtiğimiz hafta bildiğiniz gibi faiz kararı verildi. Metinde ufak değişiklikler yapıldı. Bunları değerlendirecek Bakan Şimşek. Yani olumsuz bir şey konuşmayacak. Piyasaların radarı zaten iyi. Ve Moody's'in iki kademe birden not artırımı konuşulacak. Güzel şeyler bizi bekliyor arkadaşlar. Yeter ki tercihleri, seçenekleri iyi okuyalım, iyi yapalım. Ve hisse özel analizinde yine bugün itibariyle son videomuzu da paylaştık. Bunun da bilgisini vereyim. Biz elektrik endeksini değerlendirdik. Söz vermiştik bugün itibariyle. 70. videomuz 1 Ocak itibariyle. Şimdi arkadaşlar burada sektörü değerlendirdik. Yani elektrik endeksine baktığımızda önemli bir noktadan ayrışma başladı. Şimdi buradaki ben detayları tabii bu arkadaşlarımıza ayıp olmasın diye buradan vermeyeceğim ama süreç tamamen değişecek. Yani bildiğiniz süreci unutacaksınız. Bu zamana kadar bildiğimiz süreci unutacak grafik detaylarını ben burada paylaştım. Süreç çok daha değişik ilerleyecek. Özellikle BIST elektrik endeksinde ne gibi bir hareketlilik olabileceğinin detaylarını paylaştım. İzlemek isterseniz buyurun. Kanalımızın katıl butonunda en altta hisse senedi özel analiz bölümü var. Hepinizi bekliyorum. Yeni ay, yeni şans, fırsatları kaçırmayalım. Şimdi elektriğe de %38 bir zam geldi. Ekim'de ikinci parti zam kesin gözüyle artık bakılacak. %38 yetmez. Buradaki fiyatlama mekanizması da tabii buna göre işleyecek. Detaylar videoda belirtildi bilginize.
Tekrardan borsaya geldiğimizde ise yarın itibariyle kötü bir piyasa beklemiyorum. Aylıktaki kapanışımız güzel bir kapanış oldu diyebiliriz ama geçtiğimiz ay tabii kötü bir mum bırakmıştık. Korkulacak bir boyutu olmadı. Kısa vadede 11.100'lerin üzerinde gelen aylık kapanışlar hikayeyi daha da hızlı bir noktaya taşıyacak. Ancak ben beklentimi ilk etapta 15.000 puan olarak revize ediyorum. Ve tabii buradan da trend temelli harekete odaklı bir şekilde ilerlemenin daha mantıklı olduğunu her zaman söylerim. Endeksi takip etmek isteyenler var ise, yani endeksin grafiğine odaklı bir şekilde şu an önemli bir noktada olduğumuz bence söylenemez. Her zaman 1.618'in üzeri net bir hareket alanıdır burası. Yani hedef noktadır. İlk hedef noktasının üzerinde 9780'ler kabaca işte 10.000 diyebiliriz psikolojik. Bu bölge aşıldıktan sonra buradaki desteğimizi zaten dolar bazlı grafikte de çalıştık. Birazdan bakacağız. Bundan sonraki hedef bu bölgenin üzerinin iyilenmesi olur. Ama işte şunu unutmayacağız. Bakın burada eğer hisselerimizde agresif sert ayrışmalar var ise, yani işte hızlı bir şekilde yukarı yönlü gitmiş isek, yani endeks 15.000 lira geldiğinde hisselerimizi kontrol edeceğiz. İşte 2x, 3x, 4x, 6x gidebilir. Bunlar çok normal. Ayrışma kendini çok iyi derecede hissettirecek. O zaman hemen ne yapacağız? Endeksin genel görüntüsüne bakacağız. Dolar bazlı direnç seviyelerine bakacağız. Acaba buralara bir temas, bir yaklaşma söz konusu mu? Şöyle aylıkta da daha net şekilde görürsünüz. Bu grafiği hemen açıp bakıyoruz. Acaba buralara geldik mi? Sektörel anlamda da bir geri çekilme, önemli bir kar realizesi fırsatını biz de burada değerlendirebilir miyiz? Bunu kontrol edeceğiz ve teyit amaçlı da sektör grafiğimizi, örneğin elektrik endeksi, örneğin ulaştırma, örneğin bankacılık endeksi. Hepsinin arasında bir uyum, bir korelasyon zaten kesinlikle bulursunuz önemli noktalara geldiğinizde. Bunlara dikkat edin. Baktınız sektörünüz önemli bir direnç seviyesinde değil, yani sektör endeksiniz. Burada da mesela dolar bazlı görüntüye baktığınızda önemli bir direncin üzerindesiniz. Yeni bir direnç eşiğine gitmeye hazırlanıyor. O zaman tabii daha rahat pozisyonlarda olabilirsiniz. Yani kar realizesini daha az bir noktada ihtiyaca göre ya da bir değişikliğe göre yapma imkanlarını elde edebilirsiniz. Tabii ben burada bir teknik detay vermiyorum. Hisse özel analize haksızlık olmasın diye. Orada da bugün belirttim zaten detayları. Bu şekilde bundan sonra ilerleyeceksiniz ve çok farklı döngüler, çok farklı kalıplara girdi Borsa İstanbul. Bundan sonra önünün kesilme şansını ben görmüyorum. Şimdi gri listeden çıktık diye Yani bir anda para girişini beklemek tabii ki doğru olmayacak. Bunun öncesinde hemen kısa bir süre önce kripto para düzenlemesi geldi. Kripto para borsaları, daha doğrusu kripto para sistemi Türkiye'de SPK'nın kontrolüne verildi. Yani sermaye akışları, sermaye giriş çıkışları o noktada kontrol edilecek. Yani kara para trafiği engellenecek. İyi bir şey mi? İyi bir şey tabii ki. Yani bunun kötü bir şey olduğunu aksini iddia edemeyiz. Vergilendirme sistemi ayrı bir boyut. Bunu zaten biliyorsunuz. O tarafla alakalı çeşitli önlemler, çeşitli müdahaleler, çeşitli işte vergi adımları her ne derseniz bunlar gelecektir. Ama gri liste öncesinde son adımında atılması, son noktanın koyulması. Çünkü orası işte terörizmden gelen para, uyuşturucudan gelen para, farklı yasa dışı yollarla ülkelere sokulmak istenen paralar bu kanal aracılığıyla çok rahat bir şekilde iç piyasaya dahil olabiliyordu. Şimdi bunun önüne SPK geçecek. Bakalım süreci umarım iyi yönetir. Gri listeden çıkılmasının sebebi, şartlarından birisi de zaten buydu. Tabii bunun daha ek maddeleri de var. Sizler açıp okudunuz mu bilmiyorum. Açın okuyun detayları. İlla ki sizi etkileyen, etkilemeyen ya da etkileyebilecek olan bölümleri illaki vardır yani. Şunu demek istemiyorum, yanlış anlamayın. Siz kara para aklıyorsunuz. Burada kara parayı akladığınızda sıkıntılı duruma düşmeyin mevzusunu anlamayın burada. Olay bu değil. Yatırımlarınıza etki edebilecek ayrıntılar ufak tefek var. Ama Borsa İstanbul'u sarsacak bir görüntü yok. Aksine bu tarz müdahaleler, bu tarz önlemler Borsa İstanbul'u yukarı yönlü tetikleyecek. Yani önünü açabilecek gelişmeler. Şimdi para girişi mevzusuna yarın Bakan Şimşek de değinecek. Ben de takip edeceğim sabah erken saatlerde. O da zaten şunu vurgulayacak. Bir anda değil, zamana, yani kademe kademe. En son işte Dünya Bankası'ndan 600 milyon dolarlık mı ne bir yanlış hatırlamıyorsam kredi gelmişti. Şimdi buna benzer kademe kademe hem krediler hem sıcak paraya erişim imkanı hem de enflasyonda iyileşme gerçekleştikçe, şimdi baz etkisiyle düşüşü de takip edeceğiz. Bunların hepsi işte faiz indirim fiyatlamalarını ön plana sunacak. Bu Borsa İstanbul için iyi bir görüntü. Ve yıl sonuna kadar da kurun belli bir nokta, işte 36-38 aralığında bir seviye tamamlaması gerekiyor. Kurun artışıyla alakalı hızlanma, stabilizasyon, bir üst kademeye geçme noktalarında Borsa İstanbul'un kar realizesi süreçlerini de iyi orantılamanız gerekiyor. Yok ben bunlarda boğulamam diyor iseniz zaten avantajı elde etmek adına örneğin bankalarda Ocak-Şubat ayında en geç pozisyonların alınması gerekiyor demiştik. Bakın bugün bankalar patinaj yapıyor. İşte piyasa bölü defter değerleri 1.60, 1.70, 1.80'lere geldiğinde pahalı diye alıcı bulamıyor bir anda. İşte birçok hissede, birçok sektörde, örneğin enerjide, örneğin gıdada, örneğin havacılıkta örnek veriyorum. Örneğin sanayide, tekstilde, bir dünya sektörde, firmada ucuzluğu önceden değerlendireceksiniz. Şunu küçük yatırımcı olarak Yapmayacaksınız. Ya baskılanıyor. Ucuz ama baskılanıyor. Ya borcunu ödüyor. Borcu yok. İşte ufak tefek iyi miktarda kar açıklıyor. İşte sermayesi düşük, ona rağmen iyi karlar açıklıyor. Büyüme odaklı ilerliyor ama hisse yükselmiyor. Bu düşünceden bu süreçte çıkacağız. Çünkü farklı bir kalıp, farklı bir dönem, farklı bir süreç. Enflasyon tarihi zirveden önemli sıkılaşma adımlarıyla birlikte düşecek ve bununla birlikte bir döngü gerçekleşiyor. Gri listeden çıkıyoruz. İşte ülkeye giren yasa dışı paraların aklanması engelleniyor. Yabancı yatırımcı sıcak para girişi için güven tesis edilen bir ortam oluşturuluyor. Şimdi bunun kıymetini bilmeyeceğiz. Neyin kıymetini bileceğiz kısa vadede panik yaparak? O yüzden sağda solda işte siyasi görüşüne göre ters yorumlar yapan işte hükümete adam düşman gözüyle bakıyor ya da örneğin ana muhalefete düşman gözüyle bakıyor. Böyle analizler yapıyor. Bunlar kesinlikle yanlış. Paranın olduğu yerde siyaset, duygusallık bunlar asla yapılmamalı. Bunları yapan adamlara da sözde ekonomist, sözde analist, sözde stratejist, sözde işte akademisyen vesaire, profesör var da var. Gerek yok. Muhatap olmamanız gerekiyor. Dinlememiz gerekmiyor bunları ve kendi stratejimizi uygulamamız gerekiyor. Yani piyasayı kendimiz okuyacağız. İşin özeti bu. Herkes aklını başına alacak, yatırımcı olmanın bilincini taşıyacak, korkmayacak en önemlisi. Borsa korkak adamı sevmez. Borsa sabırlı adamı, yatırım yapanı, yatırım yapabileni, yatırım bilincine sahip olanı ve bütün sakinliğiyle olanı biteni, geleceği görebilene para kazandırır. Aksi takdirde sürekli olarak önüne gelen bir analizde panik olacak. Ya da gelen bir müdahaleyle, gelen bir sistematik büyüme hareketiyle, yani bu ne olur? İşte bedelli bedelsiz olabilir, sermaye artırımı olabilir. Yani bir dünya şirketlerin kendi içerisinde rasyoları var. Bunları belli dönemlerde gerçekleştiriyor. Yani enflasyona karşı şirket yenik düşmüş. Bununla alakalı çalışmalar yapıyor. Ama işte fiyat kısa vadede bir miktar baskılanabiliyor. Ya da geri çekilme biraz daha derin sürebiliyor. Ama bakıyorsunuz karne 10 numara görülüyor. Karlılık yine iyi. FAVÖK artıyor mesela. Böyle durumları analiz edemeyenler var. Arkadaşlar yani bugün eğer bütün bu olağan şartlarda ilerlemesi gereken tek bir hisse varsa bu Türk Hava Yolları mesela baktığınızda şöyle günlüğe de geldiğinizde belli bir süredir belli bir bantta çıkıyor. Bakın mesela şöyle çizdiğimizde Bant hareketi yapıyor sürekli. Mesela burada 270 liranın üzerine kuş gibi konması gerekiyor dedik. Kondu. Bir aşağı bir silkeleme yaptı. Şimdi 330-270 aralığını çalıştırıyor ve tepe seviyeleri ve dip seviyeleri giderek düşüyor. Şurada bir bant hareketi daha oluşturmak istiyor mesela. Burada 295-330. Ya böyle bir kağıda baktığınız için 10 liradan 300 liraya gelmiş, 350 liralara gelmiş. Artık yani sakin olmamız gerekiyor ve pahalı bir alınabilir seviyeden uzaklaşmış bir rakama da geliyor. Yani önemli detaylar, önemli teknik trendleri de takip etmek gerekiyor bu tarz kağıtlarda. Ola ki bozulmalarda bir alt bantlara eğilimler hızlanabilir bazı gelişmelerle birlikte. Yani gitmesi gerekirse Türk Hava Yolları'nın roket gibi 1000 liraya bu gitmesi gerekiyordu ama işte gitmiyor. Zaten değerlendirmiştik de buradan örnek verdiğim için bunları sizlerle birlikte paylaşmıştım. Ezan da okunuyor. Yeni hafta güzel geçecek diye düşünüyorum. Mehmet Şimşek'e enflasyon rakamlarını vesaire takip edeceğiz. İlk gelişmeler böyle olacak. Endekse odaklıyız. Bugünlük de böyle olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sakin olun, korkmayın. Önünüze bakın. Anlattığım içeriklerde tavsiye niteliği olarak algılamayın. Hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.